Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü açılımımızda aklımızdaki kişi benim için hangi yanlarını törpülersin? Nelerden vazgeçersin? Hangi ödünleri verirsin? Bunları öğrenmeye niyet ediyorum. Öncesinde niyetlerimi aldım. Sizin de enerjiniz geçsin diye kartlarımı karıştırmak istiyorum biraz. İlk önce güncel enerjilere bakacağım. Akabinde Osho dönüşüm kartlarıyla da hangi ödünleri verirsin, hangi yanlarını törpülersin, nelerden vazgeçersin kısmında Osho dönüşüm kartlarıyla bakacağım. Anlık enerjilerde aklımdaki kişi nasılsın? Neler yapmaktasın? Hangi duygular içindesin? Şimdi aklımızdaki kişi biraz daha duygularına ses vermiş durumda. Biraz daha kendini dinleme, biraz daha ne istediği konusunda, o yöne gitme konusunda bir yol çizmek üzere. Bu konuda derin düşünceler içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Ben tam olarak ne istiyorum? Neye arzu duyuyorum? Neye tutku duyuyorum? Neyin peşinden gitmek istiyorum? Bunları duygularıyla seçme yönünde derin bir düşünce içerisine girdiğini, anlık enerjilerde biraz daha sessiz kaldığını, biraz daha yalnızlaştığını, biraz daha içine döndüğünü ve kendine ışık bulmaya, bu konuda biraz daha yön bulmaya, biraz daha cevap bulmaya çalıştığını söyleyebilirim. Mevcut ilişkisini veyahut aklındaki kişiyi bir dişil enerjiyle biraz daha ileriye gitme yönünde, ilişkilerini ileriye taşıma yönünde bazı dönüşümlere girdiğini, bazı Kendini değiştirme konusunda, dönüştürme konusunda bazı fikirler edindiğini, biraz daha başkalaşım, biraz daha dönüşüm yaşadığını, ben mutlu olmak için şunları şunları yapmam lazım. Ben şu hareketleri, şu yolu izlersem biraz daha mutluluk kapılarını açabilirim. Biraz daha istediğim çerçevede, istediğim portrede, sevdiğim insanla buluşabilirim diye bir gene düşünce içerisinde. Yine yoğun enerjilerde çok mutluluk aradığını, çok mutlu olmak istediğini, bu konuda aşırı derecede düşünce enerjisinde olduğunu, muhakeme etme enerjisinde olduğunu, karar alma aşamasında olduğunu söyleyebilirim. Çoğunlukla düşünce enerjileri, karar alma, sessizlik babında çıkmış şu anki enerjilerde ve dengede kalmaya çalıştığını, bazı konularda dengesiz olduğunu, birçok şeyi istediğini, birden fazla şeyi istediğini, aynı anda istediğini, bu konuda da aslında gerçekten doğru mu benim istediklerim, bu konuda doğru mu yapıyorum diye de kendi kendini sorguladığını, sorguladığı bir dönemde olduğunu düşünüyorum. Yine aynı şekilde kartlar büyük bir kalp acısı olduğunu, büyük bir üzüntü içerisinde olduğunu, bunun büyük bir olasılıkla üçlü bir ilişki olması sebebiyle kılıç üçlüsü de, kupa üçlüsü de her alternatif manada seçenek olarak üçlü ilişki anlamına gelen manalara sahiptir. Farklı manaları da vardır ama özellikle baskın olarak ikisi de alt alta geldiği için bu şekilde yorumluyorum. Üçlü bir ilişki olması sebebiyle bu konuda çok üzüntü yaşadığını, aslında bu konularda da kendini muhakeme ettiğini, ne istediğini, ne yapmak istediğini, evet ben mutlu olmak istiyorum ama bunu nasıl becerebileceğim, bunu nasıl başarabileceğim diye düşündüğünü, birçok manada düşünce enerjilerinde çıkmış. Biraz daha farkındalığı artmış aslında eril enerjilerin. Şimdi kartlarımı toplayayım. Enerjileri geçmesin. Osho dönüşüm kartlarıyla devam edeceğim.
Evet. Aklımızdaki kişi bizim için hangi ödünleri verirsin? Bizim için hangi kötü yanlarını, hangi gölge yanlarını törpülersin? Bizim için nelerden vazgeçersin? Dişil enerjilerden kolektife sesleniyorum. Dişil enerjiler için nelerden vazgeçersin? Öncelikle deste enerjisinde gene bir çözüm yolu bulmaya, çözüm yolu bulmak için bir şeyler çabalamaya, bazı eksikliklerini gidermeye, kendi kendine biraz daha pozitif, biraz daha yapıcı olmaya çalıştığını görebiliyoruz. Başarısızlık konusunda çok korktuğunu, kendini bazı konularda sıkıştırdığını, biraz orta yolu bulmaya çalıştığını, biraz dikkatinin dağınık olabileceğini, yine de aslında hedefe yönelirse, tam merkeze doğru yönelirse, yani içine dönerse bu konuyu başarabileceğini, bu konunun her ne konusuysa bu iş hayatıyla alakalı olabilir, özel ilişkilerle alakalı olabilir, başka konularda olabilir. Kendini bazı konularda, başarısız gördüğü konularda aslında dikkatinin çok dağınık olduğunu, biraz daha merkezde kalması gerektiğini, tam olarak ortada kalması gerektiğini, içine dönmesi gerektiğini, bunun cevabını kendi içinde bulacağını söylüyor Osho. Ve aynı şekilde bazı konularda hayatta öğrenilmiş şekilde, öğretildiği şekilde yaşadığını, yani biraz daha istekleri doğrultusunda değil de, biraz daha kendi arzuları doğrultusu değil, içinde değil de gösterildiği, öğretildiği, ailesinden, çevresinden yansıtıldığı şekilde Hayatta tutunduğunu, hayatta başarılı olma konusunda ilerlemeye çalıştığını, biraz daha kendi yollarını aslında bulmaya çalıştığını ama biraz da etrafını aslında taklit aşamasında olduğunu, şu kişi şöyle yapıyor, ben de böyle yapayım, o başarılı olduysa ben de olurum veya bu kişi şu yoldan ilerlemiş, o olduysa ben de o yoldan gideyim, o şekilde hedefime varırım gibi bir yanılgı içerisinde aslında. Çünkü herkesin yolu farklı, herkesin tekamülü farklı, herkesin açıkçası arzuları, istekleri çok farklı. Ve aslında bazı konularda kendini körü körüne bağladığını, yani etrafındaki insanlara, ailesine yahut da X bir insana biraz daha gözlerini bağlayarak, yani biraz daha kör vaziyette, çok saplantılı vaziyette kendini adadığını, bu konuda da kendini sorgulaması gerektiğini, bu konuda da kendini biraz daha incelemesi gerektiğini, gerçekten bu kadar bağlı bağımlı olmalı mıyım? Gerçekten hem etrafıma hem özel bulduğum insanlara karşı bu kadar körü körüne bağlı ve adanmışlık duygusunda kalmalı mıyım diye de kendini sorgulaması gerekiyor. Törpülemesi gereken kısımları hala aktarıyorum. Yine çok fazla çalışma enerjilerinde, çok fazla bereket enerjilerinde olmak istediğini, bu konuda biri 10, 10'u 100 yapmak istediğini, emeklerinin karşılığını, meyvelerini çok kısa zamanda almak istediğini, bunu da bir dişil enerjiyi bak ben neler başardım, bak ben neler, ne bahçeler kurdum, ne çiçekler büyüttüm, ne güller büyüttüm, ne ağaçlar büyüttüm, bak ne kadar güzeller diyebilmek için aslında bir dişil enerjiye bunu ispat edebilmek için biraz da çok fazla bu konuya yöneldiğini söyleyebilirim. Biraz da iş konusunda ve bereket algısı konusunda bağımlılığı olduğunu söyleyebilirim. Ve aslında bildiği şeylerin tamamının çok çok doğru olduğuna inanan, evet benim düşündüğüm şey doğru, başkalarının düşündüğü veya söylediği şey çok da önemli değil diyerek biraz daha Yanlış bildiği ama aslında bunun farkında olmadığı bilgilerden vazgeçmesi gerektiğini söylemekte kartlar. Körü körüne bağlı olduğu bazı ergümanlar olabilir, insanlar olabilir, laflar olabilir, kişiler olabilir. Bunlardan da aslında, bunların da aslında yeri geldiği zaman yanlış olabileceğinin düşüncesi içerisine henüz vakıf değil. Bu da aslında onun biraz bağlı bağımlı olduğu yanlarından bir tanesi. Yine aynı şekilde bir şeyleri kendi istediği şekilde olmasını istiyor. Yani ben her şeyin iyi, her şeyin mükemmel, her şeyin muhteşem, her şeyin dört dörtlük olmasını istiyorum. Bunun için çabalıyorum. Ama bu konuda aslında o kadar güzelliğin içerisinde biraz daha boşluk olduğunu, biraz daha memnuniyetsiz kalacağının farkında değil. Biraz sert şartlarda kalması gerekiyor. Örnek veriyorum. Bir buğdayın yetişebilmesi için biraz daha rüzgarın, biraz daha yağmurun, fırtınanın olması gerektiğini, buğdayların o sert koşullarda dayanıp kendi içini büyütüp, içindeki tohumları büyütüp büyüyebilmesi, biraz daha kuvvetli ve sağlam ve kaliteli bir mahsul olabilmesi için o sert koşullarda da sert koşulları da görmesi gerektiğini. Yani hayatımızdaki bizim aslında sert üzüntü, keder, perişanlık olarak addettiğimiz o negatif enerjilerin aslında bir bakıma bizim açımızdan, bizi büyütmek açısından, bizi sağlamlaştırmak açısından gerekli olduğunun şu anda biraz daha farkında değil. Ama farkına varacak. Neden farkına varacak? Çünkü bu konuda, bu sert şartlar altında kaldığı müddetçe ki ona Allah, evren, sistem artık ne addederseniz, nasıl kabul ederseniz, bu sert koşullardan geçiriyor onu. Sert koşullarla yüz yüze bırakıyor. Adeta tokatlıyor suratını. Ama kendisinin bu farkındalığa vardığında ve bu konuda Rab'be şükrettiğinde, Allah'ım ya da ne inanıyorsa Tanrım, işte başka türlü şeyler ya da inanmıyorsa da illa bir enerjinin olduğuna inanıyorsa da diyeyim.
Her neyse ben inandığım şekilde sesleneceğim. Allah'ım, Rabbim, ya sen bana bu şartların, bu zor şartların verdin. Evet, ben öncesinde farkında olmamıştım. Şu an o kadar idrak içindeyim ki, o kadar farkındalık içindeyim ki sen beni bu konuda büyütmek için bu kadar hırpalamışsın. Sen beni biraz daha olgunlaştırmak, biraz daha farkındalığa taşımak için bu kadar kederi, acıyı, üzüntüyü bana vermişsin. Ben bunu anlıyorum, alıyorum. Bütün bu olumsuzlukları diye adlettirdiğimiz şeyleri olumluya çevirdim. Bende her şey dönüştü, bende her şey güzelleşti. Beni ben yaptı. Bu karşımıza çıkan kötü insanlar dahi bizi şekillendiren olaylardır. Bunun farkındalığına varacak. Kişi, olay, durum, her neyse şu anda tokatını yediği bu durumun farkına varacak. Bu zor şartların farkına varacak. Neden bu zor şartlar altında kaldığının, karşı karşıya kaldığının ve bu kadar üzüntü ve keder içerisinde olduğunun. Ve yine aklımızdaki eril enerjiler çok yoğun duygularda çıkmış. Arzu duygularında çıkmış. Cinsellik duygularında çıkmış. Sizi çok özlediği, o tensel temasınızın, kokunuzun veya bakışınızın, gülüşünüzün, sarılmanızın, özellikle sarılmayla resmedilmiş. Birbirinize sarılmanızı çok özlemiş. Çok arzuluyor şu anda sizin birbirinize sarılmanızı, o anı bir daha yaşamayı ve aşırı derecede özlem duyguları yüzünden de çok uykusuzluk çekiyor. Çok aşırı şekilde memnuniyetsizlik ve uykusuzluk enerjileri içerisinde. Ve özetlersek törpülenecek olan kısımları ya da törpülemek istediği, törpülenmesi gereken kısımları biraz daha sağa sola bakmadan merkeze inmesi gerektiğini, merkezden kasıt kendi içi, ne istiyor, ne arzuluyor, neyden korkuyorsa, başarısız olmaktan korkuyorsa onun üzerine gitmesi gerektiğini, etrafında bazı öğretilmişlikler doğrultusunda bazı şeyleri aslında taklit ettiğini ve bunun aslında körü körüne bir bağlanma yüzünden, körü körüne bir inanma yüzünden olduğunu, aslında bunları da sorgulaması gerektiğini, yine aşırı derecede bir bereket enerjisiyle takıntılı olduğunu, bereket enerjisini çoğaltma konusunda takıntılı olduğunu, yine bunu bir dişil enerji açısından biraz daha yine egosal aslında bu kart. Bir tık yani egosal bir kartı, bir duyguyu resmeder. Çünkü ben yaptım, gene ben ettim. Bak ben bunları becerdim. Al bak gör. Yani aslında bu tamamıyla bir başkasını etkilemek içindir.
Yoksa saf bir sevgiyle veya saf bir enerjiyle ya da kendi için yapılmış bir şey değildir. Tamamıyla kendini gösterme çabasıdır bu kart. Biraz daha egosal durumların törpülemesi gerektiğini ve yanlış bildiği bazı bilgilerden, bu fikirler olabilir, durumlar olabilir, olaylar olabilir, kişiler olabilir. Bunlardan bir tık daha sorgulayıp vazgeçmesi gerektiğini, vazgeçebildiği takdirde bu aydınlanmayı yaşayacağını söylemektedir kart. Ve her şey güllük gülistanlık olsaydı gerçekten onun tadını alamazdı. Bu yüzden bazı zor şartlar altında kalması gerektiğini, bu onu aslında bir tık daha yükselteceğini, olgunluk olarak bir tık bir level daha yükselteceğini ve özür dilerim, arama geldi. Bir tık daha yükselteceğini ve bu şartları, bu zor şartlar altında kaldığı zaman da gerçekten neden bu şartlarla yüz yüze geldiğinin anlamına vakıf olacağını söylemektedir. Yine sizi çok özlediği için, dişil enerjileri çok özlediği için özellikle sarılma, çok güzel bir kart ya bu. Onu göstermeden edemeyeceğim. <laughs> Çok güzel bir kart değil mi? Birbirine sarılmış bir çift. O kadar ahenkli, o kadar güzel ki. Yani o yin yang enerjisinde çıkmış. Birbirine hemhal olmuşlar. Çok güzel çıkmışlar. Kartın tonları, duruş, resmedilen çok güzel çıkmış. Çok masumane, çok özel bir an olarak çıkmış. Bu konuda da sizi gerçekten çok özel bulduğunu ve bu konuda aşırı derecede bir uykusuzluk, bir üzüntü, aynı şekilde ne yapacağını bilememe, şaşkınlık, kafası çok karışık çıkmış. Ve bu konuda dediğim gibi uykusuz uykusuz geceler yaşıyor çıkmış. Evet. Törpülemesi gereken yanları da aktardık. Bugünlük de bu kadar olsun. Ben enerjilerinizde buluştuğum için çok memnun kaldım yine. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız ve ailemizi büyütürseniz, bu konuda yardım sağlarsanız çok çok memnun olurum. Onun haricinde kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.